Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler. Gene sık sorulan bir soru. Hocam çocuğuma talasemi taşıyıcısı, taşıyıcılığı tanısı konuldu. Çocuğumda talasemi taşıyıcılığı varmış. Endişe etmeme gerek var mı? Panik yapmam gereken bir durum var mı? Çok çok korktum, çok panikledim. Hayır, talasemi taşıyıcılığında korkmanıza ya da endişe duymanıza gerektirecek bir durum yoktur. E, talasemi taşıyıcısı olan çocuklarda e, ciddi bir sağlık problemi olmasını beklemeyiz. Bu çocukların e, talasemi taşıyıcılığının çocuğun sağlık durumu üzerine ya da yaşam kalitesi üzerine genellikle herhangi bir etkisi olmaz. Normal sağlıklı bir bireyden farklı bir durumda olmazlar. Talasemi taşıyıcısı olan bir çocuk ya da yetişkinde de tek temel fark kan tahlili yapıldığında hemoglobin değerinin olması gereken bir iki birim daha düşük çıkmasıdır. Ortaya çıkacak tek fark budur. Çocuğun ilerleyen dönem için yaşam kalitesinde ya da sağlığında talasemi taşıyıcılığı ciddi bir sorun yaratmaz. Ancak videonun sonunda şunu belirtmemiz gerekiyor. Talasemi hastalığı başka bir şeydir. Talasemi taşıyıcılığı gibi değildir. Talasemi hastalığı daha ciddi bir durumdur. Onu başka videolarımızda ayrıca